Korkma sönmez bu şafaklarda. Burada nefes alıyoruz. Baştan alıyorum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Burada nefes alıyoruz yine. Diğer kısma geçiyoruz. Sönmeden yurdumun üstünde. Burada kesiyoruz, nefes alıyoruz. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak o benim milletimin. Burayı birleştirelim. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak o benim milletimin. Baştan gelelim. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak o benim milletimin. Diğer kısım. Yıldızıdır parlayacak o benimdir. Nefes alıyoruz. Arkasından o benim milletimindir ancak. Buradan başlayalım. Yıldızıdır parlayacak o benimdir. O benim milletimindir ancak. İlk kıta bitti. Baştan alalım. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir. O benim milletimindir ancak. Gelelim ikinci kıtaya. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Diğer kısma geçiyoruz. Kahraman ırkıma bir gülne. Burada nefes alıyoruz. Buradan bir daha başlıyoruz. Kahraman ırkıma bir gülne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen.
Baştan bir gelelim. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gülne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Diğer kısım. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Burada nefes alıyoruz. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ve bitiriyoruz. İkinci kıtayı baştan alıyorum. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gülne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Tamam, şöyle. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gülne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.